Ya şu anlattıklarınızın hepsi Facebook'ta.
Ee, şimdi
Önce yazışıyorsunuz, tanışıyorsunuz, sonra telefonla görüşüyorsunuz, sonra biz evlenelim diyorsunuz, sonra nişanlanıyorsunuz.
hayır, hayır. Hayır Esra Hanım, hayır o şekilde değil. Kadir Bey sonra beni e, almaya geliyor İstanbul'a.
Ha tamam.
Ha, Kadir Bey beni almaya geliyor İstanbul'a. Ee, akşam da sekizde otogarda oluyor. Ben de otogarda oluyorum. Ailesinin her şeyden haberi var.
Tabii senin ailenin de var. Ailen de istiyor, onaylıyor.
Evet. Hayır, ailem dedi ki istemiyor. Annem dedi ki git kızım o zaman görüş ailesini tanı, ona göre olumlu olup olmayacağını döndüğün zaman bize anlatırsın.
Tamam.
Ondan sonra beni geldi Kadir Bey aldı. Ee, ailesinin de haberi var. Akşam saat iki buçuk üçtü biz Bilecik'e vardık.
Evet.
Ondan sonra bir akşam ben ailesinin, e, annesinin, ablalarının yanında kaldım. Ertesi gün de Kadir Bey ev tuttuğunu söyledi. Evi gezdirmek için Bilecik merkeze indik biz ailesiyle.
Evet.
Ondan sonra Kadir Bey beni tanımadığını söylüyor ama beni gayet iyi tanıyor. Davetiyeler benim elimde.
Tamam.
Yok, tanıyorum da isim olarak.
Bir saniye. İsim olarak tanıyorsam isim olarak çıkart.
İsim olarak tanıyorum ama gerçek ismi bu değil.
Peki e, siz Bilecik'e gittiniz, ailesinin evinde kaldınız. Ev tutmak için Bilecik merkeze geldiniz.
Evet. Evet, evet Esra Hanım. Ondan sonra evi bana gösterdi kendisi. Bu benim bizim tuttuğumuz ev dedi. Ben de dedim ki e, beyaz eşyalarımı falan ben getireceğim ama Kadir dedim. E, senin de dedim ben üstüme düşeni yaptıysam senin de e, koltuk takımı, perdesi, halısı, evin gereçlerini alman gerekiyor. Bana da tamam dedi. Ondan sonra biz davetiyeleri bastırdık. E, dördü kınası, beşi e, düğündü. Ondan sonra gelinlikler alındı, kiralandı, kıyafetler alındı. Ben bunları inkar etmiyorum.
Doğru.
Ee, ama ki
Peki Kadir sizi, Kadir sizi ailenizden istedi mi? Ben orayı kaçırdım.
hayır hayır istemedi. Benim ailem onay vermedi. Çünkü Facebook'ta bazı yazışmalarını gördükten sonra babam dedi ki ondan bize damat olmaz.
Peki siz onun üzerine mi Bilecik'e gittiniz?
İstemedi.
Yani babanız onaylamadığı halde mi Bilecik'e gittiniz?
Evet evet Esra Hanım, ben ona rağmen bana ona güvendiğim için Bilecik'e çıktım yola gittim, evet doğrudur.
Evet. Peki ailenizin haberi var mı bu gidişinizden?
Ondan sonra annemin haberi var sadece.
Babanızın haberi yok.
Yok hayır.
Tamam.
Ondan sonra e, Bilecik'e e, işte cumartesi gününden sonra bizim alışverişler falan tamamlandı. Cumartesi akşamı ben yine kardeşinin yanında kaldık o gece.
Evet.
Ve pazar günü benim geri dönüş yapmam gerekiyor. Pazartesi ben öğretmen olduğum için e, okuluma dönmem gerekiyordu. Beni e, abileri sağ olsunlar cuma, e, pazar günü saat dört otobüsüyle Bilecik otogardan uğurladılar.
Lütfen. Evet.
Buraya kadar her şey normaldi. Ondan sonra e, ben döndüğümde e, Kadir Bey benim numaramı arkadaşlarına vermiş, Facebook adresimi arkadaşlarına vermiş, e, bana, aileme, çevreme e, ve öğretmen arkadaşlarıma, velilerime mesajlar atılmış.
Ve bunun üzerine ben Kadir Bey'i aradım. Kadir bunlar bunlar böyle mi diye. O da hayır ben hiçbir şey söylemedim. Yapmamış olduğu, söz verip de tutmamış olduğu o, o, olaylar olduğu için ben e, ona karşı güvenimin kalmadığını ve bu işin olmayacağını dile getirdim.
Peki yani içeriği merak, şunu merak ediyorum sadece. İçeriğini söylemek zorunda değilsiniz. Sizin öğretmen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza mesaj. Hani biz Funda Hanım'la küstük, lütfen bizi barıştırın mı yoksa sizi suçlayıcı şeyler mi yazmış?
Beni suçlayıcı şeyler, daha doğrusu farklı yapmam, yapmamış olduğu şeyleri yaptığı olarak göstermiş. Benim e, kişiliğime zarar verici şeyler. Zaten biz e, bu olayı babam öğrendikten sonra biz zaten hukuk yoluna başvurduk.
Evet.
Hukuk yoluna başvurduk kendisine. Çünkü şahitlerim de var. Onun çevresinden de şahidim var.
Peki siz e, bu tartışmadan sonra Kadir'i aradınız, arayı düzelttiniz mi?
Hayır. Kadir Bey'i evet aradım. Ben numaramı değiştirdim. Çünkü Kadir Bey'in çevresinden bana mesajlar, tehdit mesajları da geliyordu. Ondan sonra ben Kadir Bey'i özelden aradım. Özelden aradıktan sonra Kadir'e dedim ki Kadir yaptıkların çok yanlış, yapmamış olduğun şeyleri ben e, yaptı olarak göstermen yanlış. Çünkü bana dedi ki ben renk tasarımı işi yapıyorum. Yalan. Yalan. Çünkü e, renk tasarımının reisini bilmez kendisi. Çalışmıyor. Ben sonuçta ben öğretmen maaşımda Kadir Bey'e bakmak zorunda değilim. Beni alacaksa, beni ailemden koparacaksa, ben ona kaçacaksam o beni her şekilde bakmakla yükümlü.
Kaçmak mı?
Hayır, ben kaçarak evlenecektik biz ailem vermediği sürece. Onun dışında e, Kadir'e dedim ki sen neden peki e, benim ailemi arıyorsun veyahut da benim çevreme mesajlar atıyorsun? Dedi ki Funda olmuş olabilir ama gel davetiyeler benim elimde, gel biz barışalım.
Vereceğim.
Bunu kendisi de söyledi zaten. Bunun kayıtlar da var.
Tamam.
E, ben de dedim ki hayır kesinlikle, çünkü ben senin e, tutacağın hiçbir söze inanmıyorum. Yapmıyorsun çünkü. Yapacağım diyorsun, yapmıyorsun.
Peki.
Ben e, bu şekilde bir hayat istemiyorum. Sonradan Facebook'tan da yazmış ki Esra Hanım, bir sürü siz mesela e, resim koyuyorsunuz işte adayınız diye. E, kendisi altına yorum yapıyor. Çok büyük şeyler talep etti.
Şimdi bir saniye konuyu dağıtmadan siz bu kavgadan sonra, bu kavga dediğiniz yani bu yazışmalar, e, eşinize dostunuza yazı gönderme tarihleri ne zamandır?
Tarihleri ne zamanda Esra Hanım? E, ikisi, üçü, e, biri, otuzu, üçüne kadar var.
Tamam. Sonra e, sonra barıştınız, dört Haziran'da nikah yapma e, şey mi aldınız, sözü aldınız?
Hayır, hayır, hayır Esra Hanım, dört e, nikah değil, kınaydı bizim dördü kına.
Kınaydı.
Beşi düğündü. E, onların hatta köy kahvesi denilen bir yerde tutuldu, salon gibi bir yer.
Peki yani siz ayrıldınız mı ayrılmadınız mı? Ben onu merak ediyorum bu tartışmadan sonra.
Bu tartışmadan sonra araya birkaç kişi girdi. Ee, onun bana numara gönderdi. Ben sana ulaşamıyorum Funda, e, bu kişilerden bana ulaşabilirsin diye numara gönderdi. Ben o kişilerle görüşme sağladım. Dedi ki biraz bekle dedi, biraz sakinleşsin ortam dedi. E, kendisi e, diğer şahıs, e, memleketlisi olan şahıs. Ondan sonra biz de, de araya yapacağız. Bu konuşmalar olduktan sonra ben sizi izlerken okuldan geldikten sonra baktım Kadir Bey e, Semra Hanım'a talip.
Yani sizin aslında kınanızın olacağı gün kavga, yani kavga etmeseydiniz kınanızın olacağı gün buradaydı.
Evet, doğrudur Esra Hanım.
Peki. Hanımefendiyi tanımadığınızı mı iddia ediyorsunuz?
Yok, tanıyorum ama şöyle ben anlatayım size. Burada herkesin ailesi var. Benim de iki tane ablam var, benim de bir tane annem var. Ona bir kere soruyorum. Madem affedersiniz çok iyi bir kızsın, tanımadığın bir erkeğin evine niye geliyorsun?
Yani bu kadar leş, bu kadar çirkin.
Hayır, tanışmaya, düğün için, düğün için diyorum ben.
Siz nasıl, nasıl bir erkeksiniz? Biz biraz önce buradan neyi bahsettik ya?
Hayır, düğün için tanımadığı bir erkeğe diyorum. Neden hani her şeyi göz alıp da birisine gidiyor?
Hangi mantıkla bunu söylüyorsunuz ya?
Ablacığım ama ben hayır.
Çıkar mısınız dışarı? Terbiyesiz. İşte biraz önce bahsettiğim zihniyet buydu. Birini kandırana, bir kıvama getirene kadar her şey en son noktaya geldiği zaman tanımadığınız birinin.
Esra Hanım.
La havle ve la kuvvet illa billah lazım. Funda. Funda, hatta lütfen tekrar bağlayın. Funda Hanım merhaba.
Merhaba Esra Hanım.
Bakın biraz önce söylediklerinizin hepsini dinledim. Şu anda çok sinirliyim. O yüzden sözcüklerimi dikkatli ve sakin seçeceğim. Ee, siz eğitimci bir hanımefendisiniz.
Evet.
Hiçbir ilişki, e, ilişkiler internet ortamında başlayabilir. Özellikle de e, önemli ve evliliğe giden bir ilişki Facebook'ta nişanlanarak, düğün dernek yapılarak sürdürülmez. Eğitimci kimliğinizden dolayı daha bilinçli olduğunuzu varsayıyorum. İkincisi, e, ailenizin istemediği olayına bile gelmiyorum. Sizi isteyecek olan beyefendi ve aile önce sizin evinize gelir. Sizi bizim usullerimize, örf adetlerimize uygun olarak gelir ister. Oradaki kararı babanız verir ya da vermez. Sonraki süreci yaparsınız ama ben kaçmayı göze almıştım. Babam itiraz ediyordu. E, efendime söyleyeyim yine de Facebook'ta bir aylık böylesine bir ilişki yaşanmaz.
Çok doğru Esra Hanım.
Sonrasında, sonrasında e, beyefendinin maalesef ki çok çirkin bir sözü, ben onun adına özür diliyorum sizden. Böylesine çirkin bir söze maruz kalırsınız.
Estağfurullah.
Lütfen ben buradan bütün genç kadınlara, genç kızlara söylüyorum. Sizi isteyen biri, sizinle gelecek kurmak isteyen, sizinle aile kurmak isteyen, sizinle yuva kurmak isteyen biri bizim örfümüzü, adetimizi, her şeyini uygun olarak yapar. Kaçak göçek adamda her zaman bir numara vardır.
Evet Esra Hanım, çok haklısınız.
Lütfen
Ben de zaten kendisine güvendiğim için zaten ailesini tanımak istedim.
sor. Hayır. Ee, sosyal orta, sosyal ağlarda insanlarla tanışabilirsiniz. Bir arkadaşlık ve sohbet başlatabilirsiniz. Ama onun devamı böyle olmaz. Lütfen azıcık daha uyanın ya.
Hangi devirde yaşıyorsunuz? Her şey elinizin altında. Her gün gazetelerde onlarca haberler var. Nasıl güvenirsiniz bir tıkın ötesindeki insana ya? Hiç mi merak etmezsiniz ailesini, kardeşini, bacısını, dünyasını? O size gelmek istemez mi? Yapmayın kurban olayım ya.